Arkadaşlar merhabalar. Bugün 6 Eylül 2024 Cuma, ben Bahattin Çağdaş. National Army Museum, Milli Ordu Askerlik Müzesi'ndeyiz. Şimdi dikkatimi çeken şu arkadaşlar. Görüyor musunuz bu Lawrence'ın, Casus Lawrence var ya, Arabistanlı Lawrence'ın orijinal kefiyesi ve giydiği kıyafet. Geleneksel demiyorduk. İşte örfi, Arap bölgesine ait kıyafet, tamam mı? Şunu bir de şöyle alayım ben. <coughs> Evet arkadaşlar. Dediğim gibi orijinal ya, şey değil yani öyle ne derler, yapıp yerine koyalım değil. Şimdi o bir, iki, şurada Kut Savaşı ile ilgili şey var. Şöyle savaş bitmiş, yaralılar ve anlaşma yapılıyor. Osmanlı kazanmış, anlaşma yapılıyor. Bir de yakından çekeyim. Şöyle arkadaşlar, silahlar teslim ediliyor. Şey yani objektif anlatıyor. Şey diyor, biz kaybettik diyor. Yani İngiliz kaybetti diyor. Kafasını eğmesi zaten şey. Bakın ya kılıcı teslim ediyor, doğru. Kılıcı teslim ediyor. Şey yapmış, objektif. Kazandık, kazandık, kaybettik, kaybettik. Yani ortaokulda hocama sormuştum. Hocaya sormuştum. Nereden hocam oluyor? MHP'li, ülkücü, şöyle bıyıkları vardı. Süleyman Gürbüz Türker arkadaşlar. Sosyale geliyordu. İçinde tarihte anlatıyordu. Dedim ki anlatıyorsunuz böyle bize bir sürü zaferleri anlatıyorsunuz. Peki yurt dışı da yani Fransa'ya gittiğin zaman, İngiltere'ye gittiğin zaman kabul ediyor mu demiştim. Kızmıştı bana. Kızmıştı. Bakın burada sağlamasını yapıyoruz, teyidini yapıyoruz. İngiliz kabul etmiş. Kutulamare'de kaybettiğini kabul etmiş. Bak kendi şeyi hem müzesinde yazıyor hem kitaplarında yazıyor.
Arkadaşlar şu da namazlık. 18 adet vermişler şeye, görevli kişiye. Şimdi yakından göstereyim ben size. Şeyde Suudi Arabistan. Bu arkadaşlar namazlık. Tamam. Şimdi şurada bilgiler var. Tamam. Anlatırız. İsteyen bakar. Şurada da işte şeyle ilgili bilgiler var. Kutulamare ile ilgili. 1916. Şöyle. Kutulamare. Özetle Lawrence'ın şeyini biliyorsunuz. Orada işte Araplarla İngiltere'nin iletişimini sağlamak. Ondan sonra bir de şey çok haliyle İngiliz ordusunda Müslüman subaylar da var. Müslüman askerler de var. Onlarla ilgili iletişim neyse örgütlüyor. Osmanlı'ya karşı örgütlüyor Arapları. Şey soruyor o Arap Faysal galiba. Giymek ister misin diyor bu kıyafeti. Kabul ediyor hemen. Böylece kendisini daha iyi kabul ettiriyor onlara. Hem de diyor rahat diyor. Rahat bir giysi diyor. Ve dil lisanlarını konuşuyor onların. Ve bu strateji sayesinde Osmanlı'nın kritik yerlerine saldırılar düzenliyor. Demir yollarına, işte ondan sonra askeri binalarına ve haliyle tırnak içinde başarılı oluyor. Evet arkadaşlar, 6 Eylül 2024 Cuma, ben Bahattin Çağdaş. National Army Museum'dayız. Ulusal Milli Asker Müzesi'nde. Burası dikkatimi çekti. Bunu kaydedeyim dedim. Peki devam edeceğiz.